Herkese merhaba arkadaşlar. Bir saniye. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Pokemon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi biz en son şuraya gidiyorduk. Buraya gidiyorduk. Hmm. Şimdi buradan bir girelim. Rotanın isimleri yazmıyor. Yani hangi rotada olduğunu falan bilmiyorum. Sadece öyle geziyorum. Nugget et olan nugget değil. Aha. Gene savaşacak birisi. Benim dediğim nugget et olarak nugget değil, altın nugget. Yani altın parçası olarak nuggetmiş. Students chase would like to battle. Electrike. Charmander yolladık biz de. Ember at. Howl diye bir şey kullandı. Electrike atağını yükseltti. Burada Ember bitmek üzere. Onu anlamadım. Hala onu anlamış değilim. yüz bir tecrübe kazandı. Ve bu arada bizim Charmander'da... Oğlum ben bu çocuğu sevdim lan. Bizimki de şurada bir şey var. Bu arada onları dokunmama, yani tıklamama, üstüne tıklamama gerek yokmuş. Direkt zaten karakter olarak dokunsam alıyormuş. Abra. Sen ne tip bir şeysin Abra? Ve Scratch atmak istiyorum. Scratch diyor bunu. Tamam. Ne? Ne oldu lan? Paralysis Heal. Tamam mı? Abi. Az önce ne oldu hakkında bir fikri olan var mı? Mareep. Biliyorum bunu. Bunu biliyorum. Elektrik tipi. Ama ben bunu öldüreceğim. Hiç paralize etme ability'si var ama. Bir dahaki ne çıkarsa ev, alırım yanıma. Çünkü paralize etme özellikleri var. Gerçekten iyi bir Pokemon. Ben oyunun sesini kısmıştım. Heh, tamam. Daha iyi. Videoda umarım sesim geliyordur. Electrike'ı bir Ember attık. Tek yedi. Bizimkinin de zaten iki seviye kaldı evrimleşmesine.
Tabii ki soldan gideceğim. Ve şu adamla savaşacağım. Video gene on iki dakika. Sadece Pokemon serileri on iki dakika olacak. Rukiye'dim. Poochyena. Poochyena. Pardon. Ember. Biz bunu görmüş müydük? Ember'ı da tekrar kullandık. Poochyena yenildi de Ember bitti. Şimdi sadece Dragon Ball. Bir tek yedi. <laughs> altmış altı tecrübe. Bir de Haziran'dayız ya, zamanın en hızlı geçtiği aydayız. Öyle değil mi? Hatta yirmi bir Haziran. Poochyena. Poochyena. Tekrar dolmuş mu Ember? Dolmamış. Nasıl dolduracağız? Bunu yakalayacağım bu arada. Ve Pokeball attım. Geldi, çok güzel. Hayır, gelmek istemiyorum. Charmander kırk dört tecrübe kazandı diyor. Sienna, senin ne tip atakların var? Hold. Sound attack, sand attack, tackle. Tamam. Güzel sayılacak ataklarım var. Şu aynen var bak, te buradan gördüm. Tabii şu gene bize savaş çıktı. Üstü nere? Aşağı bakacağım mı? Şimdi üstü nere var onun? Ve sen ne yapıyorsun orada? Seven Sea. Heh, bak burada. Bu saldırının manası bitmiş galiba. Burada sanırım dolduruyoruz onları. Hepsini tek tek koydum. Bekleyişin için teşekkürler dedi. Bir de bundan şey yapayım. Sel.
Nugget beş bin. Bye. Poison Pokeball and the Savaşlar. Hemen ve çektim. beş atanma beşi. on tane bunlardan alalım. Bir de bak var ya, Pokeball mavi. Pokeball Pokeball şu an bozuldu, tıklayamıyorum. Tamam. Normal işte on tane al. Premier Ball? Premier Ball diye bir şey dedi. Aa! Event kutlaması için verilen bir şeymiş. Alıp Premier Ball geldi. Bu sanırım Battle Theater var. Gizemli. Neyse ben öbür yere bakayım. Hemen. Hmm. Quick Ball. Quick Ball in the back. Ben de savaşacağım. Neden? Çünkü tecrübe kasma amacıyla. Oo. Ember bak, dolmuş Ember. Ember at. Süper efekt bunu yaptı sadece. Ember. Ölmedi. Ve bana daha fazla vurdu. Ben Dragon Blade atayım. Sans Pass yenildi diyor. on beş oldu bizim Charmander'ımız. Bu sadece bu mu? Hani bu arada tekrar savaşabiliyor muyum? He. Olmuyor, savaşamıyorum. Ekran güzel. Ama ben, ben Battle Theater'ın oraya gideyim. Geleyim. Hem Pokemon'larımın canlarını. Evet, şimdi Battle Theater'a giriyorum. Girdim. Merhaba.
Anlamadım. Biz de hepsiyle tek tek mi savaşacağız? Monster David savaş teklif etti. Electrike level on bir. Hadi bir Charmander level altı. Ember. Quick Attack diye bir şey attı. Biz de Ember attık ve düşmedi. Bir Ember'a daha gider ama bu. Evet, gitti. Şimdi. Bir tane mi? Püh. Ha. Yaptım. Bizim için açık bırakacakmışız. Önce benimle savaştı oraya gideceksen. Ember. Bir Ember daha. Görüşürüz. Bye. Electrike yenildi. Başka var mı? Mareep'i var. Ay, keyifli. Dragon Breath. Ejder nefesi. Evet, yetmedi tabii ki. Herkesin canı azalıyor. Bunun canını fullemeliyiz. Ve Dragon Rage diye bir saldırı vermek istiyormuş. Öğrensin. Burada dakika on iki oldu. He. Kurt can mı veriyor galiba? Değil mi? Smoke Screen yerine koyuyorum. Bakalım evrimleşecek mi Charmander? Evet.
Bakalım.
Niye çöplerini atmıyorsun çöpe? O zaman en baştan bana de ki anne video çekiyor.
İşte Charmeleon oldu. Ne? Tamam. Merhaba. Chad. Giga Chad. Gym Leader Chief like to battle. Şimdi yolladı. Ve Charmeleon. Charmeleon yolladık. Ember at. Tackle attı, tamam. Tackle bize çok vurmuyor. Ember at gene gidecek. Bu arada ben burada kesiyorum burayı. Kendinize çok iyi bakın. Bir saniye, Pikachu yolluyor. Pikachu gitti. Ve işte rozetimiz. Ben videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bize de böyle Charming diye bir şey verdi bunu. Bir sonraki bölümde.